Şöyle bir düşünelim. Farz edin ki kan damarlarınızda yaşayan minicik bir solucansınız. Bu kulağa biraz tuhaf gelen düşünce deneyi 17. yüzyıl filozofu Baruch Spinoza'dan. Şimdi kan damarlarında yaşayan bir solucan bize ne anlatabilir ki diye soruyor olabilirsiniz. Spinoza'ya göre inanın sandığımızdan çok ama çok daha fazlasını. Peki ne alakası var bizimle? İşte Spinoza'ya göre o solucanın yaşadığı kafa karışıklığı aslında bizim günlük hayatta sürekli yaşadığımız o kafa karışıklığının birebir aynısı. Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım. Spinoza'nın bu güçlü metaforunun merkezindeki fikir aslında çok basit. O solucan biziz. Şöyle düşünün, o solucan için bütün dünya kan damarlarından ibaret. Kan parçacıklarının akışını görüyor ve sanıyor ki gerçeklik bu kadar. Kendisinden çok daha büyük, karmaşık bir bedenin içinde olduğunun farkında bile değil. İşte biz de tam olarak böyleyiz. Kendi hayatımızdaki olayları, başarıları, başarısızlıkları sanki evrenin merkezi onlarmış gibi yaşıyoruz. Aradaki paralellik inanılmaz net değil mi? Solucan, kanın akışının aslında neye hizmet ettiğini, nasıl yönetildiğini asla anlayamaz. Sadece savrulur. Tıpkı onun gibi biz de tutkularımızla, başımıza gelen beklenmedik olaylarla bir o yana bir bu yana savrulurken aslında her şeyin bağlı olduğu o büyük doğa zincirinden, o nedensellikten bihaberiz. İşte Spinoza'ya göre bütün meselenin kilitlendiği yer burası. Kendimizi olayların akışına karşı kürek çeken, tek başına kalmış bireyler olarak gördüğümüz sürece acı çekmemiz kaçınılmaz. Peki bu durumdan çıkış yolu ne? Spinoza'nın bir çözümü var mı? Kesinlikle var. Spinoza için felsefe, kütüphanelerde tozlanacak bir konu değildi. O, felsefeyi gerçeği daha net görmek için kullanabileceğimiz bir araç, adeta bir mercek olarak görüyordu. Spinoza gerçekten de zamanının çok ötesinde radikal bir düşünürdü. Fikirleri o kadar aykırı bulundu ki eserleri yasaklandı, hatta kendisi toplumdan dışlandı. Ama onun bütün derdi, bütün amacı insanlara daha mutlu ve daha bilge olmanın bir yolunu, bir yöntemini sunmaktı. İşte bu yönteme geometrik yöntem adını verdi. Fikir aslında dahice. Hani Öklit geometride ne yapar? Birkaç temel, su götürmez aksiyomdan yola çıkar ve onlardan adım adım mantıksal olarak devasa bir yapı inşa eder, değil mi? Spinoza da tam olarak bunu felsefeye uygulamak istedi. En temel, en inkar edilemez gerçeklerden başlayıp mutluluğa giden yolu bir matematik ispatı kadar sağlam ve kesin bir şekilde ortaya koymak istedi. Yani buradaki amaç size sadece bir şeyler anlatmak, bir dizi iddiayı sıralamak değil. Hayır, amaç çok daha derin. Okuyucunun zihnini adeta yeniden programlamak. Bu, zihni o bütün kafa karışıklığından, o bulanıklıktan arındırıp gerçeğin yapısını olduğu gibi görebilecek hale getiren bir tür zihin egzersizi gibi.
İşte bu yüzden onun başyapıtı olan Ethica'yı okumak biraz zordur. Çünkü elinizdeki şey bir iddialar listesi değil. O zihinsel bir dönüşüm için yazılmış bir kullanma kılavuzu adeta. Spinoza'nın bu dönüşüm sürecini anlatan özel bir kelimesi bile var. Zihnin onarımı ya da düzeltilmesi. Buna emendasyon diyor. Bu aslında zihnimizdeki bütün o dağınıklığı temizleme eylemi. Spinoza'ya göre zihnimiz birbiriyle alakasız, yarım yamalak, çoğu zaman da yanlış fikirlerle dolu bir çatı katı gibi. İşte emendasyon süreci bu çatı katında yapılan büyük bir bahar temizliği. Peki bu temizliği nasıl yapacağız? Spinoza diyor ki, önce zihnimizin nasıl çalıştığını bir anlamamız lazım. Ona göre dünyayı algılamanın, işlemenin iki temel yolu var. Birincisi ve bizim adeta fabrika ayarımız olan mod, hayal gücü. Bu, duyularımızdan gelen anlık, rastgele ve tamamen parçalanmış bilgilerden oluşur. Günümüzdeki sosyal medya akışını düşünün. Her şey birbirinden kopuk, anlık ve bizde hemen duygusal bir tepki yaratmak için tasarlanmış. İşte bu, tam da o kandaki solucanın dünyayı görme şekli. Her şeyi birbirinden ayrı ve kişisel olarak yaşamak. Bütün o öfkemizin, korkumuzun, yani tutkularımızın ve hatalarımızın kaynağı işte tam olarak burası. İkinci yol ise anlayış, yani akıl. Bu moddaysa olayları tek tek parçalar halinde değil, birbirine bağlı bir bütünün, yani o büyük doğanın nedensel zincirinin bir halkası olarak görürsünüz. Anlayış, dur bakalım bu neden oldu diye sorar ve cevabı büyük resimde, bağlantılarda arar. İşte hakikat ve asıl özgürlük de tam olarak buradan doğar. Kısacası Spinoza'nın felsefesinin o pratik amacı tam da bu. Zihnimizi hayal gücünün o fırtınalı denizinden alıp anlayışın sakin ve berrak limanına demirlemesi için eğitmek. Peki tamam, diyelim ki bu zihinsel yolculuğu tamamladık. Sonunda ne var? Bütün bu çabaya değer mi? Hem de nasıl değer? Çünkü bu anlayış seviyesine ulaştığımızda kendimize dair en temel algımız kökünden değişiyor. Artık evrende yapayalnız, dalgalarla boğuşan o küçük solucan olmaktan çıkıyoruz. Doğanın bir parçası olduğumuzu, onun sarsılmaz yasaları tarafından yönetildiğimizi anladığımız an, başımıza gelenleri artık kişisel bir saldırı gibi görmeyi bırakıyoruz. Onları doğanın kaçınılmaz işleyişinin bir sonucu olarak kabul ediyoruz. Ve bu, sakın yanlış anlaşılmasın, bir pes ediş, bir teslimiyet değil. Tam tersine bu gerçek bir güç. Spinoza'nın Ethica'daki o meşhur sözü de tam olarak bunu anlatır. Neden böyle der? Çünkü özgür insan artık kendisini o sonsuz ve ebedi bütünün sadece geçici bir yansıması olarak görür. Hayatı bu devasa bütün içindeki anlamlı bir an olarak yaşar ve sonu hakkında endişelenmek yerine o anın hakkını vermeye odaklanır.
Sonuç olarak bu felsefenin nihai hedefi entelektüel bir şov yapmak, her şeyi bilmek değil. Amaç, varoluşsal bir huzura ermek. Tıpkı kandaki solucanın o büyük bedenin tamamını asla anlayamadığı gibi, biz de sonsuz evreni asla tam olarak anlayamayız. Ama mesele de bu değil zaten. Sadece o bütünün bir parçası olduğumuzu anlamak bile bize inanılmaz bir bilgelik ve mutluluk getirebilir. Bu da bizi şu soruya getiriyor, üzerinde düşünmeye değer bir soru. Eğer siz de kendinizi daha büyük bir bütünün parçası olarak görürseniz, hayatınızdaki hangi dertler, hangi meseleler küçülür, önemini yitirir. Belki de o küçük, kişisel korkularımız, anlık öfkelerimiz, yersiz endişelerimiz, o büyük resmin yanında ne kadar da önemsiz kalır, değil mi?